Evet, hoş geldiniz. Odamın her yeri model araba. Yani şurada var, şurada var, şurada var. Ve şu kutuların da birçoğu model araba dolu. Problem olansa eyvallah. Hani mesela şöyle dioramam gibi ya da şu raflar gibi saklama biçimlerim var. Ama yetmiyordu. Pitbox diye bir firma çıktı piyasaya yakın zamanda. Ben de onlarla iletişime geçtim ve bana kendi dioramalarından gönderdiler. Bu videoda onları açacağız. Daha önce bir diorama yapma eyleminde bulunduk. Video gerçekten çok kötüydü. Komple işkence çekiyordum. Umarım öyle bir şey olmaz. Ve umarım editini metnini bu sefer daha güzel yapabilirim. Sizin için daha keyifli olur. Hadi geçelim. Evet dostlar, mevzu bahis olan cihaz bu. Vol 2 diye geçiyor. Vol 1 hakkında bir fikrim yok. Gördüğünüz gibi bu şekilde üst üste koyulan lift gibi mekanizmalar var. Ve plexi gibi bir kutuda, plastik bir kutuda geliyor. Kutunun da kapağı açılıp kapanabiliyor. Gerçekten keyifli bir olay. Tepesinde ışığı da var. İçine diorama malzemeleri de koyulduğunda gerçekten keyifli bir sonuç çıkacağını düşünüyorum. 4 tane göndermişler. 4 taneyi ne yapacağım, öyle bir yerim de yok. Bakacağız ama hadi başlayalım. Şurada dediği gibi bir tane kutu geliyor. Işığı geliyor. Işıkları da hepsini birbirine bağlayabiliyorsunuz. Arka plan ve taban geliyor. Kabloları da tam olarak köşelere denk getirebiliyorsunuz diyor. Mentalite harika. Umarım gözüktüğü kadar harika bir ürün de karşımıza çıkar. Bu taban kuvvetle muhtemel. Ve sağlam. Onu söylemek lazım. Yalnız paketleme inanılmaz güzel ya. Paketleme ciddi premium. Fiyatı da bu arada söylemek lazım, tuzlu. Sorduğumda retail kaç diye 80 dolar dediler bana. 80 dolar çok. Özellikle Türkiye ekonomisinde birinin bir dioramaya vermesi için çok çok fazla. Yani bu tarz bir dioramayı diyeyim daha doğrusu. El işi el emeği yapılıp olanlardan bahsetmiyorum. Onlar çok başka iş. Ama eğer bir şu an Türkiye'de doğal olarak distribütörü yok. Çünkü varlığından bile çoğu insan haberdar değil. Ben çok erken fark ettim varlıklarını, öyle söyleyeyim. Umarım bir distribütör ayarlayabiliriz. Instagram videosunda da bunu paylaşacağım, distribütör mevzusunu. Umarım bir distribütör ayarlanıp bir de Türkiye özel fiyat ayarlanıp herkesin ulaşabileceği bir hale getirebiliriz diyeyim. Bunun için çabalayacağız. Tabii ki son ürünü beğenip beğenmemek size kalmış olacak da. Bu flimsy bir plastik, onu söyleyelim yani. Plexi değil, plastik. Şunları bir alalım. Işık mekanizmasını bir alalım buradan. Şu an işimiz yok bunlarla çünkü. Ya bu bana ama UK soket göndermiş ya. UK soket ne alaka hoca ya? Ya bu soket işinin de universal olmaması olayı gerçekten saçma sapan bir şey. Bak mıknatısla kapanıyor kapağı da. Şimdi bunlar taban ve taban, bunu biliyoruz. Şunlar yan taraflar olması lazım. Şimdi burayı tabanımız belirledik. Şu an yerde gördüğünüzü. Hızlıca taban zımbırtısını koyalım. Değil mi? Koydum. Şu arka panel. Arka panelde şurada ışığın şeylerinin çıkması için yer var. O güzel olay. Niye böyle abi? İki tarafı farklı mı bunun?
Şöyle birbirine geçme işi var. Okey. Geçire geçire devam edeceğiz o zaman. Okey. Çok hızlı bir şekilde şekil aldı. Arka planını da koyalım. Bu da şöyle gelecek. Şöyle. Okey. Şöyle bir kutumuz var şu an. Şimdi geldik şunlara. Bunlar nasıl şey oluyor? Birbirlerine nasıl geçiyorlar? Onu bir öğrenmek lazım hızlıca. Okey. Bak bunlar bu liftin altı. Görüyoruz. Şöyle. Liftin üst katını takmak için bir cihaz var. Geçtiği senaryoda tabii. Şöyle geçti. Diğer tarafına da koyalım. Bir üst katı da bu şekilde takıyoruz. Tak. İki katlı liftimiz hazır. Bu böyle yukarı çıkacak. Ama yandaki lifti buna bağlama işi nasıl oluyor? O da şunlarla herhalde. Yani mesela şu ikisini getirdim. Değil mi? Şöyle. Ne? Şöyle mi hallediyoruz onu da? Bak. Bak ikisinin arasına o cihazı şöyle oturttum. Gibi. Böyle ama sığmaz mı? Şu açıda. Kaç tane sığar yan yana? Bakalım bakalım. Liftlerin hepsini çıkalım ikişer kat. Sonrasına bakarız. Şöyle kaç katlı oldu? 4 katlı bir liftimiz oldu. Hemen dolduralım bir hızlıca. Şöyle bir araba durdurtmacı da var bak. Aynen. Yani hafif bir açı iyi kaldırıyor. Çok abartmazsınız benim gibi. Mesela şunu şöyle koydun değil mi? Çok iyi be. Çok güzel harbiden. Şöyle. Kaç tane varmış şundan, bir sayma zamanı geldi galiba. 24, 25 tane var. 5 çarpı 5 şeklinde gideceğiz o zaman. Aha 5'i bu. Bunun bu 5'i tamam. Bu böyle 5 arabalık oldu. 5 çarpı 5. Peki şu şeffaflar ne işe yarıyor hoca? Onu da bir öğrenmek isterim hızlıca. Şuraya takıldığı kesin. Ama buraya takılınca ne oluyor mesela? Çözünce ilginç şeyler yaşanabilir. Çözmeyi deneyelim. Çözmeyi deneyelim.
Evet, ikinci de tamam. 5 taneyi bir yan yana koyalım. Nasıl duracak bir bakalım istiyorum. Grileri ver bakalım. Şimdi ilkinin son kısmını ikincinin şöyle ikinci deliğinin sonuna, başına mı getirsek? Sonuna getirelim. Şöyle bir alignment oldu. Tam bir araba yarım araba gibi. Şöyle gösterelim. Mesela yandan bakınca böyle, önden bakınca böyle. Bence çok temiz bir olay bu. Böyle ayarlayacağım hepsini. Ama bu iş yani 4 tane kutu yapacaksak işkencemsi. Üçüncü kulede tamam. Üçüncü kuleyi de hemen bağlayalım. İlkinin sonu. Bak ilkinin ilk deliğin sonu yine. İkincinin de ikinci deliğinin sonu. Çık diye oturdu yine. Dördüncü kulemiz de tamam efendim. Hızlıca yapıştırma işi bunu buna. Evet, son kulemiz de tamam. Şimdi hızlıca bunu da yerleştiriyoruz. Şunun içine araba dolduracağız hızlıca. Böyle doldurulabiliyor yani diorama. Keyifli de oluyor. Şimdi şu ön kapak işini bir halletmek lazım ya. Ön kapağı unuttuk gitti. Aslında ışık işini de halletmemiz lazım da. Işığı açamıyoruz. Soket yanlış olduğundan dolayı. Bakalım diğerlerine belki de doğru soketi koymuşlardır da öyle kurtulacağızdır. Işığını takamıyoruz şimdi. Onun şeyine bakmam lazım. Çünkü belki genelde Amerika prizine önem veriyorlarsa bana belki sadece bir tane Avrupa prizi göndermişlerdir. Hepsini bağlayınca halloluyordur. Olabilir mesela. Ona bir bakmak lazım. Bunun üstü nere şimdi? Evet, sonunda kapağını da yerleştirdik. Kapak da bu şekilde mıknatıslı görüyorsunuz. Böyle. Şöyle gösterelim. Mıknatıslı açılıyor. Ve tak oturuyor. Gayet keyifli. Kafasını çıkardım. Tepesini. Işık mevzusu netleşince takacağım. Şimdi ikinciye, üçüncüye geçme vakti. Hadi bakalım. Ya, Hong Kong soketiymiş bu arada, onu da öğrenmiş olduk. Evet, ikinciyi de structural olarak, gövdesel olarak tamamladık. Şimdi zımbırtılarını yapacağız. Şöyle geçici bırakalım tavanın üstüne. Şöyle alalım şuraya. Bu arada ışık için soket dönüştürücü söyledim. Onu da, ışığı da yani bu videoda hallediyor olacağız.
Ve içine koymak zamanı. Evet. <clears throat> Cihazı aldım. Sipariş ettim, hemen geldi Media Market'ten. Ama şöyle bir sorunumuz var. Ben ne fark ettim? Bak şuradaki Pitbox yazısı nasıl ters. Yani kapağın böyle değil aşağı doğru açılması zaten daha manalı olan şey. İkisini de ters yaptık. Nasıl düzelteceğiz bakalım. Işığın şeyi burada, prizi. Şu şekilde çat diye oturuyor. Süper. Okey. Şimdi zaten ışık düzeni için bunların ikisini de sökeceğiz. <laughs> O yüzden Allah bizde nasıl biliyorsa öyle yapar artık, ne diyeyim ki ya. Şimdi ışık işini ayarlamaya çalışalım. Işığı aldık. Şimdi bu ışığı ön tarafa mı koysak manalı, arka tarafa mı koysak manalı, onu düşünmekteyim. Her türlü tavanı çıkarıyoruz. Tavana yapıştıracağız çünkü bu ışığı. Boom. Okey. Hepsi için ayrı priz işi imkansız ya. Öyle iş olmaz hoca. O işin sonu yok. Hepsi için ayrı priz yapamayız. Allah hepsini birbirine bağlayamıyoruz gibi bir durum var maalesef. Ama mevzuyu çözdük. Önce şu yapışkanları üstüne yapıştırıyoruz. Yapıştırdık efendim gördüğünüz gibi. Evet, yapıştırma zamanı canim. Böyleydi hani. Hoca bak böyle dedim, böyle bilirim, böyle yapıştırırım ha ona göre. Şu aradan tüpten gitme işi çok iyi. Bak bu iş harbiden çok iyi. Görüyor musun? Şuradan gitti. Voila. Işığımızı da yaktık. Şimdi size daha önce fark etmediğim bir şeyden bahsedeceğim şunlar hakkında. Ne, bir dakika, hangisini birini göstereceğim. Şunlar. Altına takıp sabitlemek içinmiş. Takalım. Onları taktık. Daha fazla var da şu dördünü taksak yeterli gibi buldum. Bir de şunlar var bak. Bunlar da şöyle işliyor. Şu en üsttekini de gösterebileceğim. Şuraya takıyorsun, şu araya. Sonra şöyle arabanı buraya sabitliyorsun. Tekerine. Hareket etmiyor, oynamıyor sonrasında. Bak. Temiz iş hoca. Bu şekilde. Bunlar stackable mıymış? Vallahi stackable'lar. O ne demek hoca? Şöyle üst üste direkt geliyorlar. Hiç sıkıntı yaşamadan. Evet, videonun Instagram kısmını bitirmiş durumdayım. Zaten şu üçünü beraber videoda yaptık. Dördüncü de bu şekilde oldu efendim. Burada da bir tık farklı bir düzene gittim. Ve gerçekten çok keyifli ürünler bunlar. Acayip bir karar beni bekliyor. Bunlara mı geçireceğim her arabayı yoksa
Eski düzenim yani şurası duracak mı? Bakalım.
Evet, şimdi son yorumumuzu yapalım. Gerçekten çok keyifliler. Çok yer kapladıkları bir gerçek ama inanılmaz fazla da araba alıyorlar içlerine. Zaten 25 tane lifte koyabiliyorsun. 10 tane de istersen yer kısmına koyarsın. 35-40 araba alır rahat yani. Ki ekstra lift alırsan 25'ten daha fazla araba da sığdırırsın liftle. Türkiye'ye bu ürünler gelmez. Çünkü raf fiyatını sordum, 70 dolar civarında tanesine. Çok pahalı. Eğer ama Çin tarafına baktım. Çin tarafında 30 dolar, 35 dolar falandı. Ayrıca bu şeyleri de, liftleri de tek tek satıyorlar. Yani onlu paket içinde lift satıyor sadece. O tutacaklarla falan beraber. O da bir alternatif olabilir Türkiye için. Şimdilik distribütör yok. Bir distribütör bulma işine girişebiliriz. Instagram'da videoyu paylaşayım. Bakalım ne kadar beğenilecek. Beğenildiği senaryoda distribütör olmak isteyecek çok insan tanıyoruz. Yeterince talebin olduğunu kanıtlarsak konuşmalara başlarlar. Ben de anlatmaya çalışırım Türkiye'de koleksiyoner topluluğunun çok büyük olduğunu, herkesin, çoğu insanın böyle bir şeye ihtiyaç duyduğunu fakat Türkiye'de de para olmadığını, belki Türkiye'ye özel bir fiyat çıkarmaya çalışabiliriz. O şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. 10 üzerinden kaç verirsiniz bu zımbırtıya? Yorumlarda buluşalım. Bye.